Düşman eskisinden çok daha tehlikeli. Onunla baş etmenin tek yolu bizim gibi serden geçerek savaşmak. Söyle bana Ramo, vatan dediğin nedir ki? Yalnızca haritada gördüğüm bir toprak parçası. Vatan ailendir, sevdiklerindir.
Sibel?
Ramo! Ah şükürler olsun.
Ve bu pisliklerden temizlenmedikçe vatan her zaman tehlikededir.
Peki benden ne istiyorsun?
Serden geçmeni istiyorum. Levent gibi, baban gibi bu yolda baş vermeye var mısın? Ama hazırlıklı ol. Bu sadece başlangıç olacak. Bu seri heba etme. Hakkım için hakkını ver.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.